Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jennie'nin fotoğraflarını Esila puanlasaydı.
Merhaba arkadaşlar.
Bunun videoyu çekmiştim. Sesim az gelmiş. Bakalım Esila 10 üzerinden kaç verecek? 10 üzerinden, tamam mı Esila?
Bunun üstüne bir gireyim.
Bekle. Evet Esila, bu
Şimdi bu çok asil bir renkte duruyor. Yani çok güzel bir fotoğraf vermiş.
asil bir renkte duruyor.
Fotoğraf görmüş yani. O kadar güzel. Buna 10 üzerinden 9 veriyorum.
Pekala. Birazcık yüksek verdin ama. Ama yine güzel.
Sus bakayım.
Yine güzel ama arkadaşlar. Evet Esila, sıradaki fotoğrafımız.
Ya ben tutabilir miyim ya?
Hayır.
Arkadaşlar 10 üzerinden 3.
O kadar beğenmedim.
<laughs>
Arkadaşlar sen hangi Blackpink üyesine fanısın yani?
Hani ne demek?
Yani Rose mi, Lisa mı, Jennie mi yoksa Jisoo mu?
Rose.
Jisoo mu?
Rose.
Evet arkadaşlar, ben de Jennie'ciyim.
Roseciğim ben. Mamma mia.
Tamam, buna kaç vermiştin?
3.
Buna kaç puan veriyorsun? <laughs> Arkadaşlar
<laughs> Buna 10 üzerinden 10 veriyorum.
o kadar mı?
Evet.
<laughs> 10 üzerinden 10 verdim.
Hayır, hayır. Yok, dudaklarını hiç beğenmedim. 10 üzerinden 7.
8. Yani 7. Peki buna diyeceğim de bu Jennie'nin fotoğrafı değil mi? Arkadaşlar ben de hiç beğenmedim.
1 1 1 0 1.
Bu.
Ay tatlı duyuyor. O ne böyle yapmaca.
Nasıl mı? Hadi puanla.
Neyse, hiç beğenmedim.
Kaç?
Bu kıyafeti beğendim. 4.
Kaç veriyorsun?
4.
Tamam. Sıradaki fotoğraf.
Ay bu çok güzel. Ay durun, öleceğim şimdi.
Evet.
Ay öleceğim şimdi, bunun güzelliği.
Kaç?
Buna 10 üzerinden 8.
Dur. Peki buna kaç puan?
Arkadaşlar bu diğerinkinin yarısı. Belki de 9.
Az öncekine 9 vermiştim.
10.
Ay gerçekten bu poz çok güzel duruyor. Gerçekten hoş duruyor. Ben de 10 veriyorum yani. Aa arkadaşlar bu pozu da güzel.
Arkadaşlar ben puanlamayı bırakalım. Bugün bayram olduğu için.
Arkadaşlar bayramınız kutlu olsun.
Evet, hepinize bayramı
Hepinizin bayramı <laughs> mübarek olsun diyecek.
mübarek olsun.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>